Ziya, hadi çıkalım. Onları yalnız bırakalım. Rahat etsinler. Hadi siz de burada durmayın. İnin aşağı.
Ne hale getirmiş kızı pislik.
Ay Nevzat.
Ha?
Ay şimdi bu Hatice'ye de ulaşır, ona da bir şey yapmaya kalkarsa diye korkuyorum.
Yemin ederim onu ellerimle öldürürüm.
Sen önüne geleni öldürmeyi düşüneceğine bari bu Barış'ı öldüreydin de dünya bir pislikten kurtulmuş olurdu.
Ya hadi Firdevs, hadi Allah'ını seversen hadi.
Biz üçümüz her şeyin üstesinden geliriz.
Geçti bir tanem. Geçti bir tanem. Hatice, iyi misin kızım?
Böyle bir durumda nasıl iyi olabilirim baba? Aslı'nın halini görmediniz mi?
Ha sen Aslı'ya üzüldün yani.
Bak kızım, o pislik sana da bir şey yapar diye korkuyorsan eğer.
Ya siz beni ne zannediyorsunuz ya? Hiçbir şeye üzülmeyen, taş kalpli, vicdansız falan mı?
Ya yok kızım öyle olur mu? Da.
Yok yok, biz hani girdiğimizde sen...
Olanlara üzüldüm baba. Canım sıkıldı. Oldu mu? Ben de bir insanım ya.
Ay buna da bir şey denmiyor artık ha. Of.
Üzülüyor o da. O da insan.
Aslıcığım. Hadi bakalım. Bunu içelim Aslıcığım. Güzelce uyuyacaksın. Uykunu getirir bu.
Gel hayatım.
Seni yatağa da yatıralım. Dinlensin güzelce.
Evet evet, burayı toplarken benim odada uyusun.
İyi fikir. Ben Fatoş'a söyleyeyim toparlasın. Gel hayatım. Gel. Gel bir tane.
Anne. Sen dünyanın en iyi, en güzel annesisin biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Geldik sen. Geldik. Gel bir tanem. Hadi gel.
Hareketi topla şunları lütfen. Götür aşağıya. Hadi hayatım uyu dinlen biraz.
Ya sen nasıl bir manyaksın ya? Ne yüzle arıyorsun hala beni? Aslı'yı kaçırmak ne demek?
Kısa kes de beni iyi dinle. Fazla zamanım yok. Akşam 9'da daha önce buluştuğumuz parkta.
Bir de seninle buluşacağım yani. Hayatta gelmem.
Geleceksin Hatice.
Sen nasıl bir ruh hastasısın ya?
Eğer gelmezsen Mehmet arar ve yaptığımız bütün planları tek tek anlatırım. Anladın mı beni?
Bak evi kale gibi koruyorlar. Gelmem mümkün değil.
Sen bir yolunu bulursun. Akşam 9'da. Unutma.
Ay Allah'ım ben ne yapacağım şimdi ya? Allah kahretsin. Belanı versin.
Yapma kızım.
Perişan oldu Aslı. Abim için de çok zor. Mahvoldu o da yani.
İnsanın sevdiği birini bu kadar çaresiz görmesi çok acı.
Ya hayır, yani baştan abime her şeyi anlatsaydı biz bunların hiçbirini yaşamayacaktık. Haksız mıyım?
Haksızsın Mina kardeşim. Yani hepimiz bazen bazı şeyleri saklamak zorunda kalabiliyoruz. Sevdiklerimizi korumak için. Öyle değil mi Ziya abi?
Ne yazık ki öyle.
Neyse. Ben bizimkilerin yanına gideyim. Dışarıda durumlar nasıl bir bakayım.
Hı. Bu namussuz inşallah cezasını çeker.
Bir an önce bulunsun, yakalansın da şu evdeki kalabalık biraz azalsın. Çünkü bana artık fenalık geldi.
Ah kızım.
O da tepkisini böyle gösteriyor işte anne. Yani bütün hıncını Alanur Hanım'dan çıkartıyor. Ne yapsın kendi annesine babasına toz kondurmamak için.
Gözünüzü üstünden ayırmayın.
Yukarıdayım anne.
Durum çok kötü.
Vallahi Aslı'nın nasıl bağırdı öyle içim parçalandı. Bu evin üstü hep kara bulut.
Kara bulut.
Yani dert, üzüntü, tasa manasında.
Hı. Tamam anladım.
Ne yapılır bilmiyorum ki. Elden de bir şey gelmiyor. Deli kız yine ne yapıyor Allah aşkına?
Şimdi tütsü yakmış, kötülükleri gitsin diye yapıyor.
E kara bulut deyince anlamıyor ama.
Ablam, internetten baktım. Bundan bütün evdeki negatifler olsun, her şey olsun, kötü enerjiler gidecek.
Kızım alarmlar ötecek. Söndür şunu.
Ya ablam dur 2 dakika ya. Kış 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 kış. He, gel.
Ha.
Oh.
Oh.
Bak nasıl biliyor gördün mü?
Oh.
Biliyor. Güzel. Şimdi sıra sende. Of. Hepsi gidecek. Çek içine.
Aynen.
Kız leş gibi kokuyor.
Oh. Kış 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 kış. Bu burada böyle biraz.
Dur kız ben sana da yapayım.
Yap.
Süper.
Tamam.
Oh. Oh.
Oh gitsin.
Oh gitsin.
Gitsin.
Oh.